Merhaba değerli dostlarım. Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir bilanço analizi videomla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz hissemiz Ereğli Demir Çelik. Ereğli Demir Çelik hissemizin biraz önce son çeyrek bilanço rakamları geldi. Son çeyrek bilanço rakamlarına baktığımız zaman genel beklenti 4.2 milyar ile 4.5 milyar arasıydı. Ereğli Demir Çelik son çeyrekte 4.7 milyarın üzerinde bir kar açıkladı. Sene sonu kar rakamına baktığımız zaman 15 milyarın üzerinde bir kar rakamı açıkladı. 2021 için güzel bir dönem geçirdi diyebiliriz. Beklentilerin ortalama %5 ile %10 üzerinde bir bilanço rakamı açıkladı. Bu da şirketin beklentileri karşıladığını net şekilde gösterir. Şimdi bilançomuza dönen varlıklardan başlayalım. Şirketimizin dönen varlıklarına baktığımız zaman 3. çeyreğe göre 25 milyar civarında artırdığını görüyoruz. Şirketin bir yatırım sürecinde olduğu buradan net şekilde anlaşılıyor. Sebebi şudur: şirketin borçları son çeyrekte 5 milyar civarında artmış ve dönen ve duran varlıklara baktığımız zaman bu ikisinde de agresif bir artışın olduğunu net şekilde görüyoruz. Bu şirketimiz için geleceğe odaklanmamız için bence güzel bir görüntü. Bir sene önceki rakamlara baktığımız zaman ise zaten iki katından daha fazla arttığını net şekilde görüyoruz. Yine duran varlıkların da şirketin son bir senede ikiye katladığını net şekilde görüyoruz. Şirketimizin borçları, net borçları hemen hemen 6,5 milyar civarında arttı. Fakat öz kaynak artışına baktığımız zaman bu artışın bu tarz şirketler için normal olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklarına baktığımız zaman şirket yine son bir senede öz kaynaklarını iki katından daha fazla artırdı. Son 3 ayda ise öz kaynaklarını 31 milyar gibi bir noktaya çıkardı. Bu da çok iyi. Son dönem öz kaynak toplamda 84 milyar olarak gerçekleşti. Şirketimizin şimdi de satışlar bölümüne bakalım. Satışlar bölümüne baktığımız zaman şirket son bir senede satışlarını ikiye katladı. Bir önceki döneme baktığımız zaman şirketimizin satışlarının 25 milyar civarında olduğunu görüyoruz. Bu da gayet güzel bir rakamdır. Brüt karlılığın yine güzel olduğunu görüyoruz. Çok ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Bu da şirketin yönetiminin ne kadar doğru işler yaptığını net şekilde gösteriyor. Bakın Ereğli büyük bir şirket. Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birisi ama hala büyüme aşamasında olan bir şirket.
Şu gelen karlara baktığımız zaman, şu gelen rakamlara baktığımız zaman şirketimizin ciddi anlamda güzel yönetildiğini görüyoruz. Bu tarz şirketlere ortak olmak, uzun vadeli ortak olmak iyidir. Sebebi şudur. Ereğli Demir Çelik dediğimiz şirketi sadece bugünkü bilanço rakamlarına göre bence düşünmememiz gerekiyor. Şirketin varlıklarına baktığımız zaman, şirketin genel politikasına baktığımız zaman sürekli büyüyen bir şirket. Temettü oranına baktığımız zaman yine her sene yatırımcısına temettü veren bir şirket. 10 sene önce elinizde Ereğli olduğunu düşünürseniz maliyetler artık eksiye düşmüştü Ereğli'de. Ereğli uzun vadede önemli bir şirket. Bunu da buradan belirteyim. Yine şirketimizin esas faaliyet karına baktığımız zaman esas faaliyet karında ciddi anlamda yükseldiğini görüyoruz. %50'nin üzerinde bir yükseliş. Bu da gayet güzeldir. Zaten son bir seneye göre bakmıyorum. Hemen hemen 4 katı yükselmiş. Müthiş bir performans. Şimdi net karımız 15.5 milyar olarak gerçekleşti. Vergi öncesi karımıza baktığımız zaman 23 milyar hatta 24 milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme baktığımız zaman hemen hemen 4'e katladığını görüyoruz. Son yine çeyrekte de şirketimizin bu konuda da beklentileri gayet karşıladığını görüyoruz. Şimdi şirketimizle ilgili oran analizine geçmeden önce şu dikkatimi çekti bu bilanço döneminde. Bu da bence pozitif bir gelişmedir. Şirketimizin döviz açığı bulunuyordu. 2.8 milyar gibi bir döviz açığı vardı. Ama son dönem bilançosuna baktığımız zaman şirketimizin açıktan ziyade son dönem bilançosunda 1.6 milyar gibi bir döviz fazlasının olduğunu net şekilde gördük. Bu da şirketin önümüzdeki günlerde elini daha da güçlendirecektir. Bunu da not olarak ekleyelim. Bu önemlidir çünkü. Şirketler için, bu tarz şirketler için döviz fazlasının olması önemlidir. Şimdi oran analizimize dönelim. Oran analizimiz ile birlikte yine sektörel kıyaslamalara da yer vereceğiz. Şimdi herkes Ereğli analizine baktığı için biraz yavaş çalışabiliyor. Bu da normal. Cari orandan başlayalım. Şirketimiz cari oranı artırmış. Gayet güzel. Bu şirketimizin biraz daha nakit olarak güçlendiğini gösteriyor. Sektörel cari orana baktığımız zaman sektörün çok üzerinde. Bu da güzel. Likit oran yine sektörün üzerinde. Likit oran yine son Hemen hemen son 4 dönemin en iyi noktasında. Aktif karlılığa baktığımız zaman 16.84 olarak gerçekleşmiş. Sektörün aktif karlılığı 17.15, aktif karlılık sektörün biraz altında ama hemen hemen sektöre yakın diyebiliriz. Yine aktif karlılığa baktığımız zaman hemen hemen son 6 dönemde aktif karlılık ortalamanın üzerinde diyebiliriz. Brüt esas faaliyet kar marjına baktığımız zaman 37.40 olarak gerçekleşmiş. Bu sektörde 35.37, yine bu noktada da sektörün üzerinde güzel bir sonuç. FAVÖK marjına baktığımız zaman 38.79 olarak gerçekleşti. Bu da son 4 döneme baktığımız zaman hemen hemen ortalamalarda güzel. Sektörün FAVÖK marjına baktığımız zaman 36.52, FAVÖK marjı konusunda sektörün üzerinde. Öz sermaye karlılığı 25.43 olarak gerçekleşti. Son çeyreğe göre biraz düştü. Öz sermaye karlılığı sektörün biraz altında kaldı. %15 civarında altında kaldı ama genel olarak baktığımız zaman son 3 dönemde öz sermaye karlılığı sektörün biraz altında. Fakat %25 bu şirket için öz sermaye karlılık oranına baktığımız zaman gayet güzel bir oran. Şimdi firma değeri bölü FAVÖK kısmına gelelim. Firma değeri bölü FAVÖK 3.65 olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme göre arttı. Bu da normaldir. Zaten fiyatların yükselmesinden bunu net şekilde görüyoruz. Ama firma değeri bölü FAVÖK değerini anlamlandırmak için sektöre bakmak gerekiyor. Sektörün altında mı üstünde mi? Baktığımız zaman sektörün %10 altında. Bu da şirketi önümüzdeki dönemde sektöründe yine ön plana çıkarabilir. Bu da yine önemli bir değerdir. Firma değeri bölü net satışlara baktığımız zaman 1.42 olarak gerçekleşti. Bu da fena bir oran değil, gayet güzel. Fiyat kazanç oranına baktığımız zaman 6.64 olarak gerçekleşti. Son çeyrek dışında baktığımız zaman şirketimizin ortalama fiyat kazanç oranının 8 ile 10 ortalamasında olduğunu düşünüyorum. Buna baktığımız zaman 6.64 bu şirket için yüksek bir fiyat kazanç oranı değildir. Fiyat kazanç oranı sektöre baktığımız zaman ise 7.34 civarında, yani sektörün altında. Bu orana da baktığımız zaman yine sektöre göre ucuz, sektöre göre biraz daha yükselme potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Çünkü fiyat kazanç oranı sektörün net şekilde altında.
Hisse başı karlılığa baktığımız zaman 4.42-44 olarak gerçekleşti. Bu da güzel bir oran. Bir şirketin öz sermaye karlılığı %25 civarındaysa sektöre de bakacağız tabii ki burada. Fiyat kazanç oranı sektörün altındaysa, firma değeri bölü FAVÖK yine sektörün altındaysa, hisse başı kar bu noktalardaysa bu şirket iyi bir şirkettir. Bu şirket yatırım yapılmaya açık bir şirkettir. Piyasa değeri bölü FAVÖK oranına baktığımız zaman yine 3.90 olarak gerçekleşti. Yine bu oranın da sektörün altında olduğunu net şekilde görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman 1.25 olarak gerçekleşti. Sektöre baktığımız zaman bu oran 1.52 idi. Yine bu oranın da sektörün altında olduğunu görüyoruz. Bu hisse için pozitif bir gelişmedir. Sektörde ortalama piyasa değeri bölü defter değeri 1.52 iken şu an bu şirketin piyasa değeri bölü defter değeri 1.25, hemen hemen %20 altında. Hem piyasa değeri bölü defter değeri hem fiyat kazanç oranı sektörün altında. Bu da şirketi önümüzdeki dönemlerde sektörün biraz daha önüne çıkarabilir bu oranlara göre. Aktif büyüme 118 olarak gerçekleşti büyümesi. %118 olarak gerçekleşti. Güzel. Yine sektörün üzerinde. Sektörün hemen hemen %18, %17 üzerine çıktı. Esas faaliyet kar büyümesi %375 olarak gerçekleşti. FAVÖK büyümesi %297 olarak gerçekleşti. Net kar büyümesi de yine %369 olarak gerçekleşti. Bu bilanço ile ilgili şöyle özetleyecek olursak, son dönemde şirket bazı hatta oranların %90'ına baktığımız zaman sektöre göre biraz daha primlenme ihtimali bu noktada görülüyor net şekilde. Öz kaynak karlılığı gayet güzel. Hisse başına düşen kar gayet güzel. Cari orana baktığımız zaman cari oranın net şekilde yükseldiğini görüyoruz. Bu da gayet güzel. Piyasa değeri bölü FAVÖK, firma değeri bölü FAVÖK, bu verilerin hepsinde sektörün altında. Bu noktalarda gayet güzel. Öz kaynak artışı gayet güzel. Yabancı para olayının artıya geçmesi de yine şirketimiz açısından pozitif bir durum. Şu şirketimizin bu bilançosuna baktığımız zaman Net borçların yükselmesi dışında şirketimizin bilançosunda herhangi bir olumsuz durum yok. Benim gördüğüme göre yok. Sadece borçların yükselmesi ama o da söylediğim gibi öz kaynak yükselmesine baktığımız zaman, toplam varlıkların yükselmesine baktığımız zaman, duran varlıkların yükselmesine baktığımız zaman bu borçların da yine bu tarz şirketler için doğal olduğunu düşünüyorum. Dostlarım, Ereğli Demir Çelik ile ilgili, bilançosu ile ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Söylediğim gibi bu tarz şirketleri bilançodan sonraki güne göre değerlendirmemek gerekir. Bu tarz şirketler uzun vadeli şirketlerdir. Uzun vadede üzmeyecek şirketlerdir. Esenlikle kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun.